Turtle derslerinin üçüncü videosundan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki derste öğrendiğimiz şeyleri harmanlayıp ve yeni bir komut öğrenip yani yıldızlı geceler tarzı yani bir şey yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bir dosya oluşturalım. Orada yazalım daha kolay olması için. İlk olarak Turtle'ımızı import ediyorduk. Import ettikten sonra ona bir e, isim veriyorduk. Benim ismim tekrar Tospik olacak. Turtle. İsim verdikten sonra ona bir kaplumbağa şekli veriyorduk. Tospik nokta shape komutuyla. Şeklimizi verdikten sonra çalıştıralım. Kaydedelim aynı zamanda. Şu şekilde Turtle'ımızı oluşturduk. Oluşturduktan sonra en sonki dersimizde random'ı öğrenip öğrenmiştik. Ekranda rastgele noktaya gitmeyi öğrenmiştik. Random'ı tekrar import edelim. Ve yeni bir komut olarak begin fill ve end fill komutlarını öğreneceğiz. Mesela ekranda rastgele bir noktaya gidip orada bir daire oluşturup içini boyayalım. Mesela rastgele bir noktaya gitmek için ne yapıyorduk? X eşittir random nokta randrange randrange rand, harika yazıyorum. Eksi iki yüz ile iki yüz arasında bir noktaya gitsin. Bunun aynısını y koordinatı için de yapalım. Daha sonra Tospik'imizi oraya gönderelim. Tospik nokta go to komutunu kullanıyorduk. X virgül y. Bakalım. Şimdilik çalıştıralım. Rastgele bir noktaya gitti. Peki gittikten sonra bir daire oluştursun. Gittikten sonra tospik nokta circle dairemizi oluşturduk. Dairemiz yine yüz yarıçaplı olsun. Ama daireyi çizmeden önce bizim Tospik'imiz dairenin içini doldurmaya başlasın. İşte begin alt fill komutuyla çizdikten yani boyadıktan sonra da boyamayı bitirsin. Begin pardon end olması lazım. End alt fill komutuyla. Şimdi bunu bir çalıştıralım.
Ekranda rastgele bir noktaya gitti. Dairemizi çizdi ve içini boyadı. Şimdi yapacağımız şey öncelikle bir yıldız çizmeyi öğrenmek. Yıldız çizmeyi öğrenelim. Bunun için fonksiyon kullanalım ki te tek tek her seferinde biz çizmeyelim. Yıldız diye bir fonksiyonumuz olsun. Yıldız çizmek için beş defa, beş kenarlı olduğu için beş defa gidecek. Yıldızımızın boyunu seçelim. Nokta forward. Mesela kaç birimlik bir yıldız olsun? Yani her bir kenarı yirmi beş birim olsun. Ve her seferinde kaç derecelik? yüz kırk beş derecelik bir açı yapması lazım. yüz kırk beş. Bakalım. Bunu bir çalıştırıp yıldızımızı çiziyor mu görelim. Allah, nereye gitti? Nerede hata yaptık? Range. Heh, şu forward değil de left olacak çünkü durmadan <laughs> ileri yolladık. Her bir ileri gittikten sonra sola dönüp yıldızımızı tamamlasın. Şöyle gördüğünüz gibi yıldızımızı çizdi. Ama biraz küçük oldu gibi. Şunu kırk yapalım. Bakalım daha mı güzel olacak. Heh, bu boyut daha iyi gibi. İşte peki bir yıldızımızı çizdik. Ekranın her yerini nasıl yıldızlarla doldurabiliriz? Bunun için de bir döngüye ihtiyacımız var. Kaç tane yıldız oluşturursun ekranda? Mesela yüz tane yıldız çizsin. Ve ekranda rastgele noktalarda yıldızlar çizsin. Bunu çizmeyi daha önceden öğrenmiştik. Tabii en son kopyalamıştım, hala duruyorsa. Bu şekilde X ve Y rastgele koordinatlarda çizsin. Sonra her çizdiği yıldızın içini doldursun. Nokta begin alt ve fill. Çizmeden önce içini doldurmaya başlasın. Sonra yıldızımızı çizsin. Çizdikten sonra da içini boyamayı bitirsin. Tekrar yanlış yazdım. End nokta fill. Şu ana kadar yaptıklarımızı bir görelim. Neler yaptığımızı.
Turtle end nokta fill değil, end alt fill olacak. Tekrar çalıştıralım. Hmm, rastgele şey sürekli aynı yerde çiziyor. Çünkü e, turtle'ımızı göndermedik. Göndermek için tospik nokta go to yapıyorduk her seferinde. Ve x y yapıyorduk rastgele bir yere gitmesi için. Evet, gördüğünüz gibi rastgele noktalarda çiziyor. Ama yıldızlarımızda ufak bir kusur var gibi. yüz kırk beş derece değil de yüz kırk dört derece yapalım. Ve gitmeden önce çizsin. Hayır, şu an iyi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Sürekli arkasında iz bırakıyor. Bu yüzden bizim e, gitmeden önce tospimizi kaldırıp çizip daha sonra tekrar indirmemiz lazım. Bunun için tospik nokta up komutumuzu kullanıyorduk. Gittikten sonra da e, yıldızı çizdikten sonra da tospimizi indiriyorduk. Hayır, gittikten sonra insin yere tospik nokta down komutuyla. Şimdi bir bakalım nasıl yaptığımıza. Gördüğünüz gibi gitti, doldurdu, gitti, doldurdu ama çok yavaş çiziyor. Ee, bir de sürekli çok dar bir alanda çiziyor. Şu alanımızı eksi dört yüze dört yüz yapalım. Yıldızlarımız sarı olsun. Yani bu yüzden tospimizin rengini sarı yapalım. Ve arka planımızın rengini e, background, bu, bu komutu da yeni öğreniyoruz. Background color'ı. Arka planımızın rengi siyah olsun. Çalıştıralım. Ee, çalışmadı çünkü tospimizin e, background color olmadığı için çalışmadı. Turtle'ımızın background color'ı var. Çünkü biz bir kalemiz. Turtle background color. Şimdi umarım çalışacak.
Evet. Bu şekilde. dört yüz. X'imizin eksi dört yüz olması biraz fazla oldu. Bu şekilde x'imiz üç yüz olsun. Bir de sarı yapmak istemiştim. Neden kırmızı yaptım bilmiyorum. Bir de çok yavaş çiziyoruz. Bunu yapmak için speed komutunu kullanıyorduk hatırlarsanız. Bunu da sıfır yaparsak şu şekilde sanırım her şey doğru bir şekilde çalışacak. Bakalım. <laughs> Türkçe girdim. Sarı değil tabii ki. Yellow. Harika. Şimdi çalıştıralım. Eksi üç yüz. Ee, X'imizin değil de Y'imizin eksi dört yüz olması biraz fazla oldu. Ve hızımız da biraz yavaş. Bunları arttıralım. Hmm. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yanlış yapa yapa gittik ama yanlış yapa yapa öğreniyoruz. Bu şekilde. Turtle nokta speed değil, tospik nokta speed olacak. Şimdi her şey umarım doğru bir şekilde çalışacak. Evet, biraz uğraştık ama bence değdi. Gördüğünüz gibi ekranın rastgele noktalarını yıldızlar çiziyor. Evet, bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde e, Turtle'ı kullanarak Türk bayrağını çizmeyi deneyeceğiz beraber. Bir sonraki derste görüşmek üzere.